Herkese selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beşteyiz. G T A beş içeriklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkada da görmüş olduğunuz üzere bir otobüsümüz var. Bugün otobüs şoförü oluyoruz. Zaten başlıktan ve küçük resimden gördünüz, zaten biliyorsunuz bunu. Bugün İETT otobüsü süreceğiz. Otobüs şoförü olacağız. Şöyle mor renklere sahip, mor beyaz renklere sahip bir otobüsümüz var. Ne diyor abi? yedi yüz altmış Avcılar Otogar diye bir hat mevcutmuş. Bu modu yapan arkadaş bu şekilde yapmış bunu. Şimdi biz gideceğiz abi, şuradan şu az ileride gördüğünüz mavi markerdan görevimizi alacağız. Otobüs görevimizi ve başlayacağız abi. Sırayla artık yolcu indir bindir muhabbetine başlayacağız. Böyle bir tane de karakter çıkarttım. Takım elbiseli, hafiften yaşlı, tam otobüs şoförü olacak bir tip. Takım elbisesi siyah olsaydı sanki biraz daha iyi olurdu. Fakat fazla uğraşmak istemedim artık siyah elbiseyi bulana kadar. Yani bunu zor buldum zaten. Şöyle ufaktan bir mesleğimize girelim. Mesleği alınca başlayalım abi. Evet, otobüsümüzü aldık geldik abi ilk durağa. Dayı da önümüzden geçti, neyse. Dediğim gibi ilk durağa geldik. İlk durağımız burası. Map'te görüyorsunuz. Şöyle hemen bakalım abi. Bizim gitmemiz gereken istikamet bu şekilde. Ee, kaç durak var toplamda? on sekiz, on dokuz. Aynen on dokuz durak. Geri buraya geldiğimizde bitiyor. Şu karşı tarafa geldiğimizde bitiyor. Şöyle ufaktan bir binelim otobüsümüze. Çalıştıralım abi. Sağ altta görüyorsunuz toplamda yirmi tane e, durak mevcut. yirmi durağa gideceğiz. Yolcularımızı alacağız. Mesela ilk durağımız burası. Şurada duralım. Sadece geliyoruz, markerda duruyoruz. Ha, başladık mı şu an? Tamam, başlamışız. Burada zaten yolcu yok. Burası başlama yeriymiş. Okey. Dayıcım sana çarpmayayım şöyle. Heh. Tamam, ilk durağımız hemen ileride. Bir numaralı durak. Oraya gidelim. Bu arada kanalıma abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde like atabilirsiniz arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda da belirtebilirsiniz. Şimdi burada duralım. Şu dayı sanki bir geliyor gibi. Kaç kişi geliyor? bir, iki, bak arkadan da bir tane teyze geldi. üç. Tamam, üç tane yolcu aldık. Şimdi kapılar kendisi otomatik kapanacak. Yolcuları aldıktan sonra. Bakın kapandı. Şöyle ufaktan yolumuza çıkıyoruz abi. Sinyalimiz açık mı kaldı? Bakayım bir. Aynen. Onu kapatayım ben. Bakayım, kapanmadı. Neyse. Niye kapanmadı? Kapanması gerekirdi normalde. Şöyle sağa döneceğiz abi. Ee, ikinci durağımıza doğru gidiyoruz. Toplamda üç yolcu aldık yanlış hatırlamıyorsam. Aynen üç yolcu aldık. altı dolar kazandık. Zaten sağ altta görüyorsunuz. Şu korna muhabbeti sıkıntı ya. Durağa yaklaşınca korna çalıyor. Onu kapatabilirsem ilerleyen videolarda kapatacağım. Bakın binen de var, inen de var. Birisi bindi, üç kişi bindi mesela.
Bin abla sen de. Tamam, şimdi kapılar kapanacak, yolumuza devam edeceğiz. Kapandı mı? Tamamdır. Üçüncü durağa doğru gidelim abi. Şimdi yirmi tane e, station var, yani durak var. Biz üçüncüye doğru gidiyoruz. Toplamda şu an kaç yolcumuz var bakalım. iki, dört, beş yolcu mu? beş yolcu falan var. on iki dolarlık da bir kazancımız var. Her yolcu bindiğinde üç dolar, üç dolar ekleniyor üzerine. Evet, burada da bir yolcu var galiba. Böyle duralım. Bakalım binecek mi? Yok, binmedi. Sadece indirdik, tamam. Bu durakta sadece indirdik abi. Devam edelim şöyle. Otobüsümüz de güzel bu arada, baksanıza. Rengi falan olsun. Gayet güzel. Bir arka tarafı biraz şey. Mora dönmüş. Büyük ihtimalle arabayı çıkartırken otomatikman rengini değiştirdi, bilmiyorum. Otobüsümüz güzel abi. İ E T T otobüsü. yedi yüz altmış numara. Şimdi dördüncü durağımıza doğru gidiyoruz. Bak şu korna işi çok sıkıntı işte ya. Durağa yaklaşınca dağıt diye basıyor, kulağımızı götürüyor ya. Hadi abicim şu kırmızı ışık yansın da biz yolumuza bir devam edelim ya. Yürü. Dördüncü durağa geldik. Burada da kimse gözükmüyor. Şu dayı binmezse tabii. Şöyle duralım. Müsait bir yerde. Bir tane yolcumuz indi. Şu dayı da binecek galiba. Bak bak gelişe bak. Gelişe bak, sanki Los Santos'un ağası. Gelen başka yok. Kapılarımız kapandı. Gidelim abi. Şimdi ışıklara falan uymak için uğraşmayacağım. Bir an önce şu rotamızı bitirelim. Çünkü daha beşinci duraktayız. yirmi durağımız var. Ekstradan on beş durak daha gideceğiz yani. Basma şu kornaya, basma. Geliyor mu abla? Gelecek gibi. Aynen. Birisi de indi. Hadi hadi hadi, daha çok yolumuz var, hadi. Oturdu. Kapat kapıları. Tamamdır. Devam edelim abicim. Bayağı da durak var yalnız ya. Daha altıncı duraktayız. yirmi tane durak var abi. Git git bitmiyor. Önde de bir tane otobüs var. Bak bunun rengi sıkıntı işte. Ben bu modu tam ayarlayamadım, otobüslerin modunu. Biri kırmızı, biri siyah, biri mor. Anlamadım ki. Bunu ayarlamam lazım. Ayarlarsak güzel olacak. Allah, kırmızı ışık bizi çok uğraştırıyor ya. Aha, hafiften de vurduk. Yürü yürü, yeşil yandı, yürü. Ufaktan da vurduk vallahi arabaya. Yapacak bir şey yok. Bak basma güzel kardeşim, basma.
Yapma güzel kardeşim. Oynama güzel kardeşim.
Duruyor ya. Şöyle duralım da. Bakayım. Aynen. Ya ne oldu, ne oldu? Kapı çarptı bak. Alarmı öttü ya. Bin abla. Oturdun mu? Hadi. Devam. Otobüs çekmiyor bak. Bizi getirmişler durağa, rampaya koymuşlar. Orada indir bindir mi olur? Getir şu köşeye bir yere koy ya.
Bir tane de şurada var. Burada büyük ihtimalle inenler olur, binen olmaz. Şöyle duralım. İnen insin hadi. İnen insin abi. Devam edelim. Ha bak şu şey dayı değil mi ya? Los Santos'un sahibiymiş gibi yürüyen. Aynen o. Şimdi bir sonraki durağımıza bayağı var. Bu arada eğer istek videonuz varsa yorumlara bildirin. Yazın. Şunun modu gelsin. Şu tarz içerik gelsin. Bir fikriniz varsa yorumlara yazın. Yorumları okuyorum. Yorumlar, e, sürekli kontrol ediliyor. Yorumlarınız benim için önemli. Eğer içerik fikriniz olursa bakarız, yapabiliyorsak yaparız. Çekeriz videosunu. Evet, buradan kaç kişi geliyor? üç kişi mi geliyor? Bir kişi daha geliyor bak. Oo, ev, evinden yeni çıkmış. Şu dayı. Geliyor, o da geliyor. Gel. Bir kişi indi. Baga girmeyin lütfen. Lütfen baga girmeyin. Açın yolu. Hanımefendi. Yani beni illa uğraştıracaksınız ya. Nerede? Kim o? Şu mu? Bir saniye. Şöyle bir açılın. Tamam. Heh, sen yoluna git. Bin otobüse sen de. Bizi niye uğraştırıyorsunuz? Yolumuz uzun diyoruz. Kapat abi kapıları. Usta kapıları kapat usta. Heh. Kapılar açık şimdi gidersek polis ceza meza yazar. Hocam şöyle ben bir geçeyim. Hava karardı anasını satayım. Güneş battı. Güneş battı, biz hala turumuzu tamamlayamadık. Daha dokuzuncu duraktayız. Böyle hızlıca hızlıca gidelim abi. Araba da biraz hantal. Kırmızı ışık da çok. Durak da fazla. Hepsi üst üste üst üste binince böyle oluyor artık. Şuradan da dönelim şöyle. Ha, burası yokuş aşağı iyi. Bak yokuş aşağı durak koyun, sıkıntı yok ama yokuş yukarı olunca kalkamıyoruz. Ulan arabanın kapısı kırıldı, bir şey oldu. Gel abi. Kaç kişi var? Bak bir kişi daha var. Nereden geliyor ya? Kim o? Şu mu? Gel gel buraya gel. Buraya gel artık kendi kendimize taşıyoruz. E ne oldu? Vaz mı geçtin? İyi sen bilirsin. Bizi boş yere uğraştırdı. Evet abi, şimdi son üç durağımız kaldı. on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu duraklarımız kaldı. Hava da bayağı bir karardı. Şimdi son duraklarımıza doğru gidiyoruz. Bu arada sinyal olayına baktım ben. Ee, durduğu zaman kendisi otomatik yakıyor. Mesela bakın şu an, e, dörtlüleri yaktı işte durduğu için. Daha sonra kalkarken kapatıyor falan, kendisi ayarlıyormuş. Ben de sinyal tuşunu ayarlıyorum. Ulan bu sinyal niye kapanmıyor gibisinden. Tamamen moda dahil. Kendisi otomatik açılıp kapanıyor. Şimdi devam edelim şöyle. Son iki durağımız kaldı. Toplamda altmış dolarlık bir kazanç elde ettik bugün otobüsten. Abi burada şimdi durduk. Tramvay falan gelmesin. Yeşil ışık yansın da geçelim hadi.
Toplamda devam et abi. Toplamda altmış dolar bir para kazandık. Güzel, fena değil. Daha e, iki durağımız daha var. on sekiz on dokuz. yirminci durak olacak mı yoksa on dokuzda bitiyor mu bilmiyorum ama göreceğiz. Yine temizinden bir altmış altmış beş dolar da kapatacağız gibi gözüküyor. Şu anlık. Aha, polis bir şeyler yapıyor bak. Ne yapıyor? Kamyonu mu kovalıyor? Kamyonu kovalıyor ama direğe çarptı. Direğe çarptı maalesef. Devam edemiyor. Polis elendi hocam. Bak şeye baksana, bu ışıklı tabelasına falan baksana, bayağı güzel gözüküyor. Şöyle bakalım. Uzaktan. Bayağı iyi ya. Şimdi on dokuzuncu durağa doğru gidiyoruz. Büyük ihtimalle son durağımız. <clears throat> Evet abi, son durağa doğru geldik. on dokuzuncu durağa doğru geldik. Şöyle bakalım ne oluyor burada. Durduk. Misyon passed diyor. Yani bitirdik. Tamam, biz de inelim şöyle otobüsten. Evet abi, yolcu kalmasın otobüsün içinde. Şöyle binebiliyor muyum? Yok, binemiyorum. Neyse. Evet abi, bugün otobüs şoförü olduk. İ E T T otobüs sürdük. yedi yüz altmış numara. Bak bu dayı ne yapıyor? Dayı in dayı. Son duraktayız. Uyudun mu kaldın mı? Neyse o iner birazdan artık. Evet, bugün otobüs şoförü olduk. İ E T T otobüsü sürdük. Güzeldi, ben beğendim. Hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Like atmadıysanız yine aynı şekilde ücretsiz bir şekilde like atıp beni destekleyebilirsiniz. Herhangi bir yorumunuz varsa da yorum kısmına yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.